Hazreti Ömer zamanında İran fethedilince çok mal ve ganimet gelir. Hazreti Ömer bütün ganimetleri askerlere ve fakirlere dağıtır ama kendisi hiçbir şey almaz. Evine gece vakti gelince hanımı, "Niçin bizim için de 2 dirhem getirmedin, yemek için bu gece evde hiç yiyecek yoktur" deyince Hazreti Ömer buyurur ki, "Ey hatun! Allahü Teala'nın Ahkaf suresinin 20. ayeti kerimesinde mealen dünya hayatında güzel nimetleri yiyerek iyi işlerinizin sevabını giderdiniz. Onlar ile faydalandınız. Yeryüzünde kibirlenip günah işlediniz. Bugün şiddetli azap ile cezalanacaksınız. Buyurduğu kimselerden olmaktan korktum. Ve yine Allahü Teala'nın dünyaya mağrur olup aldandılar. Sizi dünya hayatı değil, hayatı aldatmasın buyurduğu kimselerden olmaktan korktum. Ayrıca kıyamet günü Resulullah Efendimiz'den uzak kalmaktan korktum. Çünkü Resulullah Efendimiz zaman zaman, "Ey Allah'ım, beni fakir olarak yaşat, fakir olarak öldür. Kıyamet günü fakir olduğum halde fakirler zümresiyle haşreyle" buyururdu. Hanımına bunları söyledikten sonra evde hiçbir yiyecek olmadığını anlayan Hazreti Ömer mescide gider ve orada bulunanlara hitaben, "Ey insanlar! Kıyamet korkusu olmasaydı bu korktuğunuz işlerden başka işler olurdu. Lakin kıyamet korkusu bizi geri çekti. Nefsimize tabi olmadık" buyurur. Daha sonra da bana 2 dirhem kim borç verir? Çünkü evimde bu gece yiyecek bir nesne yoktur der. Eshab-ı kiram bunu işitince çok ağlarlar ve içlerinden Abdurrahman bin Avf Hazretleri kalkıp 2 dirhem borç verir. Netice olarak Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi ahirette hesaba çekilmeden önce dünyada iken hesabınızı görünüz ve tartılmadan önce kendinizi tartınız. Daha fazla video için kanalıma abone olun.